Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Harçlar Kanunu'nu inceleyeceğiz. Bakalım harçlar hangi esaslara göre belirleniyor, hangi durumlarda harçlar alınıyor ve alınma zamanları neler? Özellikle bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Harçlar Kanunumuz bin dokuz yüz altmış dört tarihli arkadaşlar. Birinci maddemiz, bu kanuna göre alınacak harçlar aşağıda gösterilmiştir. Harç türlerinden bahsedelim arkadaşlar. İlk olarak harç türlerinden bahsederken ilk olarak diyeceğiz ki arkadaşlar, yargı harçları, yargılama esnasında yargılama işlemleri için alınan harçlar, noter harçları, noterler tarafından yapılan işlemler sırasında alınan harçlar arkadaşlar. Devam edelim. Vergi yargısı harçları, vergi yargısı harçları, tapu ve kadastro harçları, tapu ve kadastro işlemi yapılırken alınan harçlar, konsolosluk harçları, konsolosluk harçları arkadaşlar, pasaport, ikamet tezkeresi, vize ve Dışişleri Bakanlığı tasdik harçları, kısaca Dışişleri Bakanlığı tasdik harçları diyelim. Gemi ve liman harçları, imtiyazname, ruhsatname ve diploma harçları arkadaşlar. Buna da ruhsatname diyelim. Ve trafik harçları diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bu şekilde harç başlıklarımızı sırayla yazdık arkadaşlar. Bunlardan en önemlileri yargı harçları, noter harçları, vergi yargısı harçları, tapu ve kadastro harçları arkadaşlar. Ta ki konsolosluk harçlarına kadar bu beş maddemiz çok çok önemli arkadaşlar. beş harç tipinin çok çok önemli. Lütfen dikkat edelim. Karşımıza sürekli gelmesi kuvvetle mahtem, muhtemel arkadaşlar. İlk olarak yargı harçlarıyla başlıyoruz. Konusu arkadaşlar, yargı işlemlerinden bu kanuna bir sayılı tarifede yazılı olanlar yargılama harçlarına tabi, bir sayılı tarifede yazılı olan işlemler arkadaşlar. Ceza mahkemelerinde şahsi hukuka ait hakların hüküm altına alınması halinde de celse harçları hariç olmak üzere sayılı tarifeye göre harç alınır diyoruz arkadaşlar. Bakalım yargı harçlarında, yani tüm hukuk mahkemelerindeki işlemler arkadaşlar tabi, e, harca tabi iken ceza mahkemelerinde şahsi hukuka ait hakların hüküm altına alındığı durumlarda da yine harç alınıyor arkadaşlar. Yalnız cezalarda bir artımız var. Celse harçları hariç sayılmak üzere. Devam edelim. Hakem kararlarının infazı arkadaşlar lazım.